Gördüğünüz bu eskimiş çelik kapıyı bu hale nasıl getirdim? Hadi gelin tüm aşamalarına birlikte bakalım. İlk olarak köşeleri fırçayla geçtikten sonra kadife ruloyla iz bırakmayacak şekilde ilk katı atmıştım. Zemin rengi bu kadar koyu olmasına rağmen boya o kadar güzel kapatıyordu ki çok kolay bir şekilde uygulama yaptım. Aslında ilk katta bile işim tamamen bitmiş gözüküyordu ancak rengin tam olarak ortaya çıkması için ikinci katı da attım. Büyük bir sabırla her bir köşesini özenle boyadım. İkinci katı attıktan sonra aşınmaya ve yıpranmaya karşı direnç sağlaması için Quickbox'ın sihirli verniğini uyguladım. Bu verniği uygularken minimum 4 saat bekleyip ikinci katı da atmanız gerekiyor arkadaşlar. İlk videodan biliyorsunuz kapı kolunu ve kapı tokmağını da sprey boyayla boyamıştım. Onları da hemen yerine yerleştirdim.
İşte mimarımızın sihirli son dokunuşları.
Acaba, evet acaba balkon kapısını bulabilecekler mi? Göreceğiz artık. Bir balkon kapımız vardı ki aslında dekorasyona tam doymuyordu. Onu da bir anlamda yok ettim ve kapattım.